Gel gel. Uyandın mı?
Uyandım uyandım ya.
Abi bugün maden yapacağız. Ekipmanlar hazır. Yemekler hazır. Güzelim dağımız karşımızda. Neredesin?
Oğlum ben arkadaki taş dağa bakıyorum. Sen nereye gittin bir anda ya?
Buradayım, arkandayım, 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 arkandayım.
Ha ben de oradaydım oğlum. 2 sene önce. Oğlum.
Tamam. Gel. <laughs>
Allah'ım ya.
Burada mağara. Bence buradan başlayabiliriz.
Başla başla buradan.
Yardır. Kömür, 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 kömür. Kömür. Biraz kömür toplayacağım. Topla şunları, topla şunları.
Oğlum bunları iyi okuturuz ha.
2-3 tane kömür toplasak yeter. Isıtmak için kullanırız. Demir kazmadan sonra gelip buraya toplarız. Çok yavaş kazılıyor böyle, ben sinir oluyorum.
Tamam.
Yeter ya. 4 tane bende var. Aşağıda bir şey var.
Oğlum bu ne la?
Niye portal var? Aa orası.
Burada bir şey var mı?
Ora nereye gidiyor?
Yok.
Orada dışarı gidiyor.
Burada dışarı gidiyor.
Portaldan gel, portaldan geçelim bari.
Oğlum bilmediğin portala mı gireceksin?
Cehenneme gidiyor. En fazla nereye götürecek oğlum? Gel. Ben girdim. Ne oluyor?
Oğlum nereye geldik?
Biraz sıkıntılardayız sanki. Oğlum her yerde kan var.
Oğlum bu ne?
Bilmiyorum.
Sağda sandık falan var oğlum, bu ne?
Bilmiyorum ki. Bu sonsuza kadar gidiyor mu bu odalar?
Ya oğlum bilmediğin portala niye giriyorsun ki? Yani hani.
En fazla cehennem çıkar gibime geldi. Ne bileyim böyle bir gideceğini.
Al al. Al.
Oğlum bu sonsuza kadar gidiyor galiba.
Galiba.
Oğlum.
Oğlum bir şeyler verdiler ama ben direkt giydim ya.
Bana zırh geldi, balta geldi, altın elma geldi.
Ben de oğlum bu ne la? Bende kazma var, bende de altın elma var.
Sen de... Şey doğru değil harbiden. Allah!
Oğlum!
Oo, başım. Başım başım başım, bir dakika.
Oğlum başım çok dönüyor ya.
Bir dakika. Şimdi nereye gideceğiz?
Oğlum burası nere ve sende tuş var mı?
Birinci kattayız da. Var.
Ne işimize yarayacak bu?
Zemine konulabiliyormuş ama bilmiyorum ki. Ben korkuyorum ya.
Ben de.
Nereden gideceğiz?
Oğlum ya labirent mi burası?
Labirent gibi bir yere girdik. Ne?
Labirent mi burası?
Öyle gibi. Aha sandık.
Ne var?
Yemek ve buton. Buton ne?
Oğlum buton galiba hiç. Aa burada da var.
Nerede?
Burada oğlum bu ne?
Burada da var. Neredeyse su. Aa, ne oluyor?
Oğlum!
Neye bastın?
Sadece şey aldım, şey çıktı.
Ben geriliyorum yalnız.
Bu ne oğlum? Extra sweet ne, bu ne? Bir de şey geldi. Görünmezlik iksiri.
Bilmiyorum ki. Onun birden karardı. Ne yapacağız?
Hiç bilmiyorum.
Aa, şurada bir şey var. Sandık var. Yemek. Can iksiri.
Burada da yine burada da şu butonlardan var. Ekmek var.
Oğlum ben orada bir şey hareket ediyor. Oğlum ne?
Oğlum! O ne?
Yürü git. Dedi kafana tükürüp.
Ay yakıyorum ben.
Adamsın. Adamsın, çok güzel. Vur şuna. Hadi. Oo, yanıyorum.
Oğlum ölmüyor. Sana mı vurdum?
Yanıyorum, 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 yanıyorum. Tamam.
Lan ölmüyor musun sen?
Dur. Tamam. Oğlum bu çok vuruyor ya. Hadi.
Oğlum!
Uzak dur şunu.
Manyak herif.
Oğlum vuramıyorum ki. Aha çok güzel.
Oğlum bence biz bundan kaçacağız ya.
Aha.
Aa!
Tamam.
Baltasını aldım.
Güzel güzel güzel. İki al al el. Aa, sen şey varmış, netherite varmış. Baltası mı geldi?
Ha.
Güzel. Gel. Nerelere gideceğiz, ne yapacağız bilmiyorum hiç ya. Şurada. Oo, bu biraz farklı yer açılıyor.
Oğlum. Bu aynı yer ya, aynı yer değil mi burası?
Döndü dolaştı aynı yere geldi. Ne oluyor oğlum? Işıklar gidiyor.
Oğlum ışıklar çok gidip geliyor ya.
Şey yok. Oğlum bu da bir şey diyeceğim ya.
Yok. Ha.
Yolunu bulmak için bu butonlar.
Ha.
Biz buradan gittik hani o şekilde.
Mantıklı. Oğlum.
Orada bir şey var. Gördü mü? Geliyor.
Gördü.
Vuramıyorum ki. Aa, vurmuyor. Tatlı şey. Ha, kafaya vuracağım. Kafaya.
Aa.
Oo, fırlatabilir bıçak.
Oğlum o ne öyle? Neler çıktı?
Nasıl atıyoruz? Tamam. Nereye gitti?
Nasıl atıyormuşuz?
Bıçağım gitti.
Ha. Lan oğlum bıçağım kırıldı.
Ya. Gitti bıçak ya. Oğlum ne bileyim.
Bak buraya buton mu koysak? Ben şuraya buton koyuyorum.
Bak girdiğimiz odaların önüne buton koyalım. Kapatalım orayı. Burada şöyle koydum.
Buraya da girdik. Koy. Oğlum bir tane yeter. 3 tane niye koyuyorsun?
Dur. Buradan başlıyoruz bak. Bak bak. Gel buraya. Buradaydık.
Tamam gel.
Önce şu soldan gidelim. Buradan. Döndük. Aynı yere çıktı. Şuradan girdik diyoruz. Şuradan girdim. Buradan girelim.
Tamam.
Sola gidiyorum ben.
Ben de geliyorum oğlum. Sola gidiyorum ben de.
Tamam gel benimle. Burada bir oda. Oğlum çok karışık ya. Nasıl bir yere geldik ya?
Oğlum bu ne harbiden be, ne bu, ne yapacağımızı da bilmiyoruz ki.
Sandık. Kürek. Ne bu kürek?
Sandık. Bu ne ses? Bu, oğlum kitap çıktı la.
Ver bakayım. Neymiş bu? Sismik dalga. Çok zor durumda kalırsak kullanırız. Çok Buraya girdik.
Bak buraya da koy.
Tamam buraya girdik. Çok güzel. Şu sol şurada şöyle. Burası küçük gibi. Burası küçük gibi. Burası küçük gibi. Tamam. Çok güzel. Burada boşmuş. Koydum buton. Bura kaldı. Sağdaki oda. Gel. Oğlum. İyice.
Bura bir tık büyük gibi işte.
Evet. Birazcık. Sandık.
Ne çıktı?
Yemek falan çıkıyor.
Bundan da yemek var.
Al onları. Biz bu gece çıkışı bulamayız bu arada.
Oğlum harbiden nasıl bu? Oğlum arka!
Allah! Korktum ya.
Oğlum geliyor bu da.
Vur şuna. Kapat şurayı. Tamam, buradan geldik.
Oğlum bir şey mi yanıyor la orada?
Arkandan geliyor.
Oğlum bir şey de yanıyor ki arkada.
Ne yanıyor? Benim silahım yok.
O ne?
Uzak dur. Patlatma onu. Tamam. Ekstra kılıç varsa versene.
Kazma var.
Versene.
Yakan kazmamı attım sana.
Yalnız şeytan hala geliyor. Al.
Oğlum şaka mı bu ya?
Attım sana. Nerede? Şuraya tamam. Buradan bakalım. Burada bir şey var mı? Burası düz bir yola çıkıyor galiba. Bura boş gibi.
Bura evet boş.
Boş. Girdik. Girdik. Burada lütfen boş olsun.
Bura?
Hani çok güzel.
Bura da boş.
Teker tek oda temizleniyor. Bura var.
Ya biz buradan geldik zaten.
Buradan mı geldik?
Hayır sana demedim, diğer tarafa baktım.
Allah, şeytan varmış, aklım gitti ya.
Oğlum ya yine gelmeye başladı bunlar ya.
Tamam. Buralar var. Bura bitti. Tamam, burası temiz.
Boş.
Çok güzel. Burada bir şey var mı?
Yok burada da.
Burada boş, arkadan geliyor. Tamam. Hop. Bura var.
Burada sandık var.
Sandık. Yani pek bir şey yok. Pek bir şey yok.
Olsun. Buna ilerisinde sandık var galiba. Yokmuş.
Bura boş. Bura çok güzel. Boş olması işime gelir. Direkt anladık.
Ya boş ve küçük olsa oğlum zaten direkt anlay. Oğlum burada sandık var mı?
Oo, görünmezlik çok güzel. Görünmezlik çok güzel. Burası var. Sandık. Fırlatılabilir bıçak. Zamanlı bomba. Tamam. Güzel. Güzel. Güzel.
Aha. Ben de şey buldum, kazma buldum bir tane daha.
Harbi mi? Çok güzel, gel. Bu üçü bitti. Buradan. O zaman burada bitti sayıyoruz.
Oh, ya. Galiba.
Ora bitti, ora bitti. Buradaki odalar kaldı. Burada gene şeytan var. Tamam.
İndir oğlum onları.
Burada bir şey var mı?
Oğlum bir şey canlandı mı?
Bir şey oluyor.
Harbiden ne oluyor ya?
Ben gerilmeye başladım, gel.
Ben buradan uza bence.
Buradan o ne? O farklı.
Oğlum o ne?
Kafa giriyorum. Aa. Vur şuna. Vur vur. Acı bak. Evet.
Oğlum senin açacak bir şey ne kalmadı ki? Oğlum bu hiçbir şey yapmıyor bence. Bunu dokunmasak mı ya? Oğlum benim de bir şey kırıldı.
Evet. Dur, bomba atıyorum buna. Çekil.
Evet, o buraya atıyormuş. Aa, göz geliyor. Oğlum ben etrafta uçabiliyorum.
Oğlum arkamı döndüğüm anda vurdu bu. Bir şey vuruyor.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Sen neredesin?
Bilmiyorum, ben şu an etrafta uçabiliyorum.
Oğlum arkamı döndüğüm anda bana doğru geliyor bu.
SCP mantığı. Yusuf Emir o ölümsüz.
Arkamı döndüğüm bana şimdi. Kaç!
Ölümsüz o. Ölümsüz o.
Uzadım direkt. Oğlum geliyor harbiden, şakasız geliyor. Bu oyun boyu beni mi takip edecek?
Bilmiyorum. Oğlum ben bir şey yapamıyorum. Ben elleyemiyorum. Dokunamam ama hissedebiliyorum. Etrafı gezebiliyorum. Ne oluyor? İndirebileceğim bunu.
İndirmeye çalışıyorum. İn. Yapamıyorum. Aa!
Yine buraya attı.
Oğlum ne oluyor? Eşyalarım da farklı.
Oğlum ben anlamadım ya. Ay gene düştük.
Oğlum ya.
Oğlum oyuncak mı bu? Döngüye mi girdik?
Oğlum biz geçenlerden başladık, tam tersine başlayalım bu sefer.
Farklı bu sefer. Aynı yerden başlatmıyor.
Tutacak iksiri.
Farklı bu. Sen bilinçliyiz.
Ya başlarım ben böyle işe ya.
Sen bilinçliyiz. Bir dakika. Yapabiliriz belki ya. Zamanlı bomba. Bu zamanlı bomba bu arada bulunduğun yere koyuyor. Haberin olsun. Oo.
Oğlum. O neymiş?
Bunu çok zor durumda kalırsak kullanırım ben.
O neymiş ama?
Bayağı iyi bir şey de çok zorda kalır. Burası kapalı oda. Aa, sandık. Ne?
Oğlum!
Lan sandık değil, köpek. Uzak dur.
La tuttur artık.
Aa, lan gene canlandı.
Oğlum şuna vurmak mı lazım acaba?
Şey, köpekle ilgileniyorum ben, sen şey yap. Oraya kır.
Oğlum kazmam yok, nasıl kırayım orayı? Lan bana atma onu.
Çık buradan. Çık bu odadan. Odadan çık. Onun imkanı yok. Oraya girme. O odaya girmiyoruz.
O ne oğlum ya?
O odaya girmiyoruz. Onu öğrendik, öğrenmiş olduk. Evet. Sıkıntı.
Aa, tam sana göre bir şey var burada.
Ne var? Oo. Sağlam. Tamam, güzel. Güzel. Vurdum mu oturturum. Ama bana biraz yakın dövüş de lazım. Hep uzak dövüşteyim şu anda. Gene yaratıktan var.
Hangi yaratıkla? Aynısından mı?
Yok, bu sefer yürüyen kırmızı. Geçen ilk başta görmediğimizden. İkincide falan gördük.
Oğlum buna nasıl vur? Oğlum bana atma şu okunu.
Dibimde durursan gelir ama şimdi ne yapayım? Az önce köpek de vardı. Buraya geldik, buraya geldik. Yani şuradan geldik, burayı kapatalım.
Sen bak ok bıraktım buraya. Sen o bu okları. Sen neredesin?
Buradayım, altın elma falan çıktı buradan.
Tamam. Sağda bak, şuraya bıraktım ok.
Burada baya güzel bir şey var bu arada, oraya gel.
Arkandaki.
Burada mı dedin? Aynen.
Aynen orada.
Ben bir gerildim iyice ya.
Ama burada hiçbir şey yok. Buna ellemem bile. Burada boş.
Çok güzel. Fırlatabilir bıçak dolu oldu.
Oğlum dönüp dolaşıp aynı yere geliyormuş gibi hissediyorum ya.
Bana da öyle geliyor. Çok fazla fırlatılabilir bıçağım var.
Burada boş.
Burada boş. Tamam, güzel güzel. Biraz da olsa alıştık. Anladık.
Bak şey var, kılıç var burada, istiyorsan al.
Alacağım alacağım. Burada boş.
Oğlum burada bayağı bir şey var. Sağda. Oğlum niye hepsini çöktün?
Lazım olur. Zaman ayarlı bomba. Büyülü mermi.
Bu hoş değildi işte. Bir şey oldu az önce. Ne oldu?
Ya bilmiyorum ve tuşu bıraktım. Buraya girdik mi? Oğlum kazma var burada, ne alaka?
Ne?
Bendekileri al bak, al. 4 tane attım.
Çok az yer kaldı gidebileceğimiz. Burada boş.
Burada boş. Buradan geri döneceğiz oğlum o zaman. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Buraya baktık.
Geliyorum. Bak.
Buraya girdik mi?
Işıklar sönüp sönüp duruyor bak. Girmedik büyük ihtimalle.
Aynen girmemişiz. Burada boş şeyler var.
Mızrak.
Mızrak.
Bana böyle şeylerle geleceksin. Hop. Çok güzel.
Yemek var. Yine ok var. Okları yine bırakıyorum sana.
Tamam.
Buraya da gelmişiz oğlum.
Oğlum biz nasıl bir yön tarifi yaptık kendimize?
Burada boş galiba oğlum harbiden.
Kilitlendik kaldık ya.
Tamam. Burada boş. Aha burada bir şeyler var da. Düğme var, sen al. Ben 3 tane aldım.
Tamam ben de aldım. Bura boş.
Bakacağız bakacağız. Öğreneceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bir öğrendik de.
Ama dönüp dolaşıp aynı yere gidiyoruz.
Evet bir tık öyle.
Bura var he. Bu oda geniş.
Oğlum geliyor.
Ne?
Oğlum sesler geliyor ilginç bak. Oğlum göz geldi.
Tut tut tut.
Oğlum bir şey beni zehirliyor.
Oğlum bir dakika. Hadi.
Öl.
Zamanlı bombayı kurdum.
Oğlum niye öyle kurdun? Öleceğiz.
Çıkmamız lazımdı. Oh.
Şunu bak, şunu var ya, bir şunu kapa, bir şey yap.
Oğlum nasıl kapatacağız onu? Dur ya, kapat direkt ya. Görmeyelim onu biz. Oğlum bir geri attı bir ileri attı.
Ya yapacağın portalı da bunu kim bulduysa var ya. Kim yaptıysa da.
Kapat kapat, çık çık buradan çık. Hiç muhatap olma, çık. Direkt çık, gözünü seveyim, çık buradan çık.
Ya bu ne ya?
Çık.
Bir daha da var ya bak, herhangi bir portal görüp girmeye çalışırsan.
Ya ben mağaraya girmiyorum artık.